Yalnız dervişlik zordur, bilesin. Öyle kuyuda susuz kalmaya benzemez. Bir hevesle girilecek yolda değildir. Aşk yolu her kişinin değil, er kişinin işidir. Aşıklar Harabat şehrinin müdavimleridir Talip. Sen buna razı mısın?
Hepsine razıyım şeyhim. Leyla'nın ardına takılıp karanlık kuyulara düştük. Hem de sizi ikaz ettiğiniz halde.
Lakin dervişlik almak değil, vermek mesleğidir Talip. Almadan vermeye, aşk ile yürümeye, nefsini kuyuda bırakmaya hazır mısın?
Ben sizin yürüdüğünüz yolu isterim şeyhim. Siz ne derseniz yapmaya hazırım. Siz yeter ki kapınıza kabul edin.
Esasen bütün aşklar hakiki sevgiliye aittir ve ona döner. Ne var ki tecelliler başka başka zuhur eder. Madem ki çileye razısın, madem ki zora talipsin, madem ki hakiki aşka yürümek istersin, o vakit dervişin çeyizini getiresiniz.